Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F1 2021 MYTEAM kariyerimize devam ediyoruz ve bugün Azerbaycan Bakü pistinde olacağız. Gerçekten sevdiğim pistlerden bir tanesi. İnşallah bizim için iyi olur. Aynı şekilde takım arkadaşımız Checo'nun da çok sevdiği pistlerden bir tanesi. Bundan önceki yarışlarda 1. 8. ve 22. gösteriyor ama o yarış dışı. En hızlı turla beraber yarış dışı kalmak da ilginç oldu ama yani ilk defa en hızlı tur aldık, o yarışta da yarış dışı kaldık gerçekten. Talihsizlik diyelim. <laughs> Perez de puan alamadı. Perez'in bitirdiği ilk yarış oldu ama. Onun dışında çok fazla bir şey yok. Takımlarda AlphaTauri'yi de geçtik. Yakında bir sıkıntı çıkmazsa Alpine'i de geçeceğiz gibi duruyor. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen ilk önce antrenman turları sonuçlarına, sonra da sıralama turlarına geçelim. Arkadaşlar burada biraz videoyu böleceğim çünkü size bir kanal tanıtmak istiyorum. Cavit Yiğit Güneş YouTube kanalı ki zaten eski Among Us videolarımdan da tanıyorsunuz kendini büyük ihtimalle eğer izlediyseniz. Kendisi gitar ve müzik videoları çekiyor. Eğer gitar ve müzikle ilgileniyorsanız gerçekten YouTube kanalına bakmanızı öneririm. Kanalın linki açıklamada var ve yine benim ana sayfamda önerilen kanallarımda da var. Oradan YouTube kanalına bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi hemen videoya geri dönelim. Evet, ilk antrenman turları sonunda çok iyi bir antrenman turuyla lideriz.
Today's practice is anything to go by. We're in for an exceptional weekend of Formula One.
En hızlı ilk ve ikinci sektörle, ilk ve orta sektörle birlikte soft lastiklerle 0.3 saniye farklı Hamilton'a karşı lideriz. Takım arkadaşımız Sergio Checo Perez 11. mediumlarla bizden bir saniye daha yavaş ama medium lastikler de o kadar yavaş değil. Bunu kesinlikle belirtmek isterim. En hızlı turuma yakın bir tur. 38.7 atmışım. Bir dakika, şampiyon değil. Şuradan. 38.7 en hızlı turum mediumlarla 39.2 aslında fark varmış. Demek ki hissettirmiyor. Bu kadar fark olacağını düşünmemiştim ama genel olarak yarış temposuna bakarsanız mediumlar çok çok daha iyi ilk iki turdan sonra. Neyse. Mick Schumacher tur atamamış bu arada, ilginç. Bir dakika o.
Tura başlamış ama bitirmemiş. İlginç. Neyse, hemen şimdi sıralama turlarına geçelim. Evet, ilk antrenman turları sonunda 3. sırada olduğumuzu görüyoruz. Ve Checo 14. İkimiz de iki derbi F1 Team'de Q2'ye çıkmış oldu böylece. Ama bir daha aynı hava koridorunu yakalayabilirsek gerçekten çok iyi olacak. Şimdi hemen Q2'ye geçiyoruz. Sıralama turları sonunda 0.1 saniye farkla 3. sıradayız. Checo 16. olmuş. Biz Q3'e geçerken bizim için çok iyi bir yarış hafta sonu oluyor şu ana kadar. Şimdi hemen Q3'e geçelim. Geliyoruz. 8. sıra. Gelişemedik. Aynı sırada kaldık. Yani tur olarak geliştik ama sıra olarak aynı kaldık.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
Yarım saniye geride Lando'nun.
Norris, Verstappen and Charles Leclerc.
Yarım saniye arkasında.
Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix.
8. sırada bitirdik. Arka tarafla da çok büyük bir fark varmış. Ön tarafa da 0.1 saniye, 0.1 saniye uzaklıktaymışız. Aslında sırf bir hava koridoruyla kendimizi ikinci çizgiye atabilirdik. O kadar az farklar ilk 8 arasında. Neyse, şimdi hemen yarışa geçelim.
Fantastic qualifying session.
Evet, Azerbaycan'da yarış başlıyor.
It's time to see how our starting grid looks for today's race.
Grid'e bakıyoruz. Norris pole'de, yanında Verstappen.
Lando Norris put in a fantastic lap yesterday and will start from pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P2.
İlk çizgiye Norris ve Verstappen'in olmuş.
Looking down the rest of the grid, we have Leclerc, Bottas, Daniel Ricciardo and Hamilton, Gasly, the rookie, Fernando Alonso and Carlos Sainz, Ocon, Vettel, Yuki Tsunoda and Stroll, Zhou, Perez, George Russell and Nicholas Latifi, Giovinazzi, Ilott, Mick Schumacher and Nikita.
3-4 Leclerc Bottas, 5-6 Ricciardo Hamilton, Gasly 7, biz 8 Alonso 9 Carlos Sainz 10, Ocon 11, Vettel 12, Tsunoda 13, Stroll 14, Zhou 15, Perez 16, Russell 17, Latifi 18, Giovinazzi 19, Ilott 20, Mick Schumacher ve Mazepin son 2 sıradalar. Haas'lar yine son 2. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bunu silemiyor muyum? İlla 3 pit yapmak zorunda mıyım? Evet, yarışı bitiremiyorum. Soft, medium, medium. En mantıklısı da bu zaten ama emin değilim.
Şimdi bir şeye bakacağım. Bottas, Ricciardo medium başlıyor. Guanyu medium, Haas'lar medium, Giovinazzi medium. Ama genel olarak herkes soft'la başlıyor. Şöyle bir şey olsa soft de mecbur. Bir dakika, ben medium'la da tur attım Q2'de. Ve bu arada soft medium soft daha iyi. Böyle bir şey yapabiliriz. Bu böyle bir kalsın. Soft medium medium yapalım ama. Soft medium medium yapalım. Tamam. Hemen yarışa geçelim. Azerbaycan Bakü'de kırmızı ışıklar yanıyor. Ve an itibariyle sönmesiyle birlikte yarışa start verdik. Pek de iyi bir başlangıç yapamadık. Gasly'nin arkasında viraja girdik. Hamilton'la da yan yanayız orada. Hava koridorunu alan isim Hamilton'da, daha iyi çekişi de aldı. Şimdi hava koridorundayız Hamilton'ın. İçeride Gasly, Hamilton, dışarıda biz varız. Dış taraftan çok iyi aldık virajı ve şu anda 6. sırayı aldık. Yarışa iyi başladık. Hamilton hemen arkamızda. Onu orada tutmamız lazım. Yapmamız gereken bu. Önümüzde medium lastiklerle Ricciardo ve Bottas var. Onlar birkaç tur içerisinde lastik anlamında daha avantajlı olacaklar. Hamilton uçarak geldi. Hamilton'a bu sırayı kolay kolay vermem.
Hamilton çok zorluyor. Ve çok vakit kaybettirdi onu defans yaparken bana. Oo, temas var. Oo, Hamilton'ın ön kanadı yok. Sanal güvenlik aracı.
The virtual safety.
Hamilton ölüm dalışı yaptı resmen. Resmen ölüm dalışı. Bu ne? Ben gidebileceğim kadar dışarıya gitmişim. Orada benim yapabileceğim şey yok. Hatta Hamilton'a bakalım. İlk başta çok boşluk var. Ön kanadımdan çok bir eksiklik olmamış Allah'tan ama Hamilton için aynısını söylemek zor. Kazayı bir de böyle izleyelim. Yani yarış kazası diyebiliriz ama yani gidebileceğim kadar da gitmişim Lewis. Sen çok boşluk var. Çok boşuna denemişsin. Bu bölüm gerçekten korkutucu. Duvara çok yakın dönüyorsunuz. Bu arada sarı bayraklar var. Yeşile döndü bakalım. Bu arada Verstappen lider. Oo, sanki bir spin gördüm. Bu arada Checo kaçıncısın? 16. Burada bir tıkanma oldu herhalde. Sarı bayrak. Oha, kim o? Mick. Dalmış resmen. Aynen o yüzden herhalde. Değil mi? Hamilton acayip geride zaten. Sarı bayraklar var o anda ama sarı bayraklık bir şey yok. O ne? <laughs> Sarı bayraklık bir şey yok dediğim anda Mick Schumacher yarış dışı. Peki. Mick daldı buradan. Oo, daldıktan hemen sonra motor arızası. Görüntüde bir şey yok ama işte her şey sadece görüntü değilmiş demek.
Pit var mı? Var. Verstappen.
Right, we have 2 stops left in this strategy. We have 2 stops planned.
Hayır, kanat değişikliği. Hayır. Oh. Korktum. Korktum.
Okay, you only have to stop once now. One stop left.
Evet, Aylot. Bak. Yol ver, canımı sıkma. <laughs> Adamsın sen.
Nice move. Good job.
Piste çıkar çıkmaz atak yaptık da Russell o kadar yakın olman beni korkutuyor biliyor musun? Var ya, inanılmaz hava koridoru aldık.
Sergio is in for his stop.
İnanılmaz hava koridoru aldık. Ön tarafta Leclerc'in savaşı var. Hamilton 40.6. Leclerc geçişi yaptı.
Our gap behind is 5.9 seconds.
Bizim de hemen yapmamız lazım. Nicolas Latifi. Latifi'ye karşı dışarıdan güzel bir atak. Yürü git lütfen. Bay bay.
You're now in P7, P7.
Mahvetti ya. Ön tarafta Guanyu Verstappen savaşı. 1.45.130. Guanyu Zhou'nun artık pit yapması lazım. Bottas geliyor. Zhou pitte. Leclerc'in hava koridorundayız. Uçtuk şu anda. Bayağı bir hızlı frenledik. Şimdi Leclerc'i koruyor. Dördüncü sırayı alabilecek miyiz bakalım.
DRS, hava koridoru, ERS hepsi açık. Charles Leclerc önümüzde. Dışarıya geçtik. Daha geç frenledik. Gaza basmadan anca döndük virajı ve Charles Leclerc'i geçip 4.
Okay, good work. Great pass.
sırayı alıyoruz. Çok iyi. Hadi beyler. Hadi. Lütfen. Hamilton falan da pitte. Yavaş pitleme.
Exit, exit now.
Neredeler?
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
Bottas'a geçildik işte ya. Savaşın. Olay bu. Savaşmak. Evet. İşte bu.
This is your final lap, final lap of the race.
Siz savaşınca çok daha iyi oluyor. Lütfen çekil önümden. Tüm hava koridorunu aldık alabileceğimiz kadar. Ve Verstappen'i geçiyoruz.
Brilliant. Nice move.
Verstappen'i geçiyoruz. 3. sıra. Ne güncellememiz vardı, o da olmamış. Hemen tekrardan başlatalım. Kanada'dan hemen sonraya gelecek. Onun dışında burada güncelleme yapmamız zor. Burada da yine aynı şekilde. Halo yapabiliriz. DRS yapabiliriz.
Deneyelim. Onun dışında başka bir şey yapamıyoruz zaten. %27 bir yarış daha dayanır bence. Şu anlık bir şey yok. Ha, bu arada şampiyonayı göstermeyi unuttum az önce yarışta. Şampiyonadaki durum bu şekilde. Şöyle göstereyim herkese. Onun dışında şurayı bir geliştirelim artık. 2'ye yükselsin orası. Devam edelim.
We had a major issue on the production line earlier this week, so the entire development package for this weekend has failed.
Ve burada videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve aşağıdaki linkten Discord sunucuma katılmayı unutmayın.
Any redevelopments will need to be ordered from the R&D screen.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.